Herkese merhaba arkadaşlar. TheSleepy kanalına hoş geldiniz. Ben Efe ve bugün sizlerle birlikte CSGO'da nasıl mesela bıçakları merak ettiyseniz skinleriyle beraber nasıl deneyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklamada bu server'ın IP'sini şey yapacağım arkadaşlar, yazacağım arkadaşlar. Bu server'a da gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir server. İlk önce başlayalım arkadaşlar. Şimdi buraya ünlem knife yazarsanız burada bıçaklar çıkar arkadaşlar. İstediğiniz bıçağı buradan alabilirsiniz. Ve slash vs yazarak da istediğiniz skin'i buradan seçebilirsiniz. Mesela boom'u seçeyim ben diyelim. Ama siz arkadaşlar diyelim sizin merak ettiğiniz skinler varsa mesela hani Bayonet'te Boom diye bir skin yok ama burada deneyebiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz skin'i. Gayet güzel oluyor. Yani şimdi mesela biz şeye geçtik. Burada Desert Eagle yazmayacağız. Direkt VS yazacağız. Buradan mesela orada Desert Eagle Kumicho diyor. Bakın. Yani böyle bir skin. Sonra buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bakın arkadaşlar. Buna bir Hyper Beast ayarlayayım. Bakın. Hyper Beast'ı ayarladım. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. İşte dediğim gibi böyle bu silahlara bakarak böyle yani bu silahlara bakarak deneyebilirsiniz çok isterseniz. Bıçakları falan merak ederseniz. Ayrıca burada VS de atılıyor ama şu an server boş arkadaşlar. O yüzden yani server boş. O yüzden biriyle VS atmayayım. Biri girseydi atardım. Böyle arkadaşlar dediğim gibi bu server'a gelerek burada bıçakları deneyebilirsiniz. Gayet güzel bir server arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Neyse bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.